Geldiniz. Teşekkür ediyoruz haber sitesinde. Bize de yer veriyorsunuz her zaman. Biz de zevkle okuyoruz. Neydi sitemizin adı? Herkes bir daha duysun.
Aşk yazarı Mustafa Çiftçi.
Haber sitemizin adı, sizin yazdığınız bir yer vardı.
Ben çok gazetede yazdığım için Google'da aşk yazarı Mustafa Çiftçi diye bulabilirler. Zaten bu tescil edilmiş isim. Yani devletin bana verdiği sevgiyi, dostluğu en güzel anlatan, yaşayan yazarlar arasında bu ismi bana devlet vermiştir. Aşk yazarı Mustafa Çiftçi'yim ben.
Evet. Biz teşekkür ediyoruz. Aşk yazarı Mustafa Çiftçi Beyefendi'ye ve başkanımız Mustafa Çiftçi'ye ödülünü takdim ediyor.
Değerli hocam Mustafa Çiftçi, aşk yazarı. Kaç tane kitabınız var hocam?
25.
Maşallah.
Maşallah. Kendisiyle beraber başka STK'larda da beraberiz. Bundan sonra da başarılar diliyorum. Kendisine Şerife Bacı ödülünü takdim ediyorum.
Bu güzel etkinlik için başta Rafet Bey'e teşekkür ediyorum. Çünkü insanları bir araya toplamak, onlarla bir şeyler paylaşabilmek ve bu memleket üstüne olunca daha da bir anlam oluyor. Bizler yazar şair insanlarız. Yani yazdıklarımız bugünkü zamanında değil, gelecek zamana aktarıyoruz. Bugün yazdıklarımızı daha sonra bizim çocuklarımız, torunlarımız okuyacak. Aramızda bu anlamda Rafet hocamızın da çok değerli kitapları var. Az önce yine Hidayet abimizin çok değerli kitapları var. Ve şunu söylüyorum ben. Şunu söylüyorum. Yazı dediğimiz olay gerçekten çok farklı. Yani şöyle düşünün. Günde kullandığınız kelime sayısına bir bakın. Bak, günde kullandığınız kelime sayısına bir bakın. Bir de bir kitabın sayfalarını açın, oradaki kelime sayfasına bakın. Biz yazarlar ve şairler ve sanatçıların hepsi olarak herkesin bildiği, bakın herkesin bildiği ama herkesin yazıya dökemediğini yapıyoruz. O yüzden ne kadar çok okursanız, ne kadar çok okursak insanın beyni o kadar gelişiyor. Okudukça farkındalığınız kazanıyor. Farkındalık nedir? Bilgidir. Bilgi ise bilmediğinin farkına varabilmektir. Çünkü ömür geçiyor, yapraklar dökülüyor ve aynı şarkılar devam edip gidiyor.
O yüzden kendimize bir farkındalık yaratmak için bilinçli ve bilgili olmak zorundayız. Yani merak edin. Merak edin. Hepinize söylüyorum. Neyi merak edeceksiniz? Merak edin. Örneğin evinizde çamaşır makinesini kullanıyorsunuz. Değil mi? Hepiniz kullanıyorsunuz. Elde kimse çamaşır yıkamıyor. Bu çamaşır makinesi nasıl çıkmış? Kim çıkarmış? Neden çıkarmış? Bunu bir sorun, öğrenin. Bunu bir bakın. Buna bir bakın. Ya bu bir meraktır yani. Çünkü merak ve ilgi olmayınca, bak merak ve ilgi olmayınca insan gelişmiyor. İnsan gelişmiyor. Her anlamda okuyun. Okuyun. Mesela ben kendi adıma söyleyeyim. Mesela Ramazan'da olur. Aklıma geldi şimdi söyleyeyim. Ya açın o kutsal kitabımızı, Kur'an-ı Kerim'i okuyun. Hanginiz okuyor? Ya da hangimiz okuyoruz? Ben okuyorum, kendi adıma söyleyeyim. Ben hepsini okuyorum. Çünkü okumasam 25 kitap yazamam zaten. O yüzden bu sene kendinize bir iyilik yapın. Şu Ramazan'da açın, İncil'i açın, Tevrat açın, Kur'an açın. Hepsini sayfa sayfa okuyun. Yani gidip de onun bunun bilmeyen ya da oradan buradan bildiği hacı hocalardan bilgi edinmeyin. Kendiniz okuyun. Okuyun, okuyun, öğrenin. Okudukça, bakın okudukça başkalarının da yanlış bildiğinin farkına varacaksınız. Evet, okudukça başkalarının yanlış bildiğinin farkına varabileceksiniz. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Bir kez daha teşekkür ederim. Bir kez daha teşekkür ederim.
Ayaklarınıza sağlık. Fotoğraf alalım mı?
Evet, değerli aşk yazarı, şair yazar Mustafa Çiftçi başkanımızla fotoğraf çektiriyor. Alkışlarla uğurluyoruz değerli şair yazarımızı, aşk yazarımız Mustafa Çiftçi'yi. Evet, şimdi program